İlk zeytin dalından düşer. Zamanı kesin olarak bilinmez ama Anadolu üzerinden üç koldan tüm dünyaya yayılır. Zeytinin yağından yaprağına kadar birçok faydası bulunmakta. Mide, karaciğer ve kalp dostudur. Zaten barışın, dostluğun adı değil midir zeytin? Tufan sonrası Nuh'un gemisine ağzında zeytin dalı ile gelen bir güvercinin sayesinde yüzyıllardır barışın simgesi olarak kabul edilir zeytin. İlk ahitlerden tüm kutsal kitaplara kadar sayısız bölümde zeytinden bahsedilir. Zeytin ağacının çok uzun bir ömrü vardır. O ömre tonlarca kilo zeytin sığdırır. Kimisi soframıza gelip ekmeğe katık olur. Kimisi yağ olup salatamıza sos. Zeytin ağaçları yaz kış yapraklıdır. Zeytin dalına, yaprak ağacına, ağaç da toprağına bağlıdır. Ağacın gövdesinden çıkan her dal tekrar kendisini sarıp sarmalıyor. Sanki kendisini daha çok sağlamlaştırıyor gibi.